Merhaba sevgili akrep burçları, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizin için bir açılım yapacağım. Aşk ve kariyer hayatınıza bakacağım. Her zaman olduğu gibi abone olan arkadaşlara güzel bütün enerjilerimi gönderiyorum buradan. Evet, başlayalım bakalım sevgili akrep burçları için. Sevgili akrepler, sizin bir süre önce, yaklaşık böyle 8 ay önce başladığınız, uğraştığınız bir şey var. Ve bu konu o kadar dallanıp budaklanmış ki, yani çok bereketli, çok güzel bir şey. Ve artık böyle bunun meyvelerini toplamaya başladığınız bir dönemdesiniz. Kendi kendinize ama şöyle de diyorsunuz, hani bu kadar kolay olmamalı. Sanki hala daha yapılacak bir şeyler var gibi hissediyorsunuz. Bu bir işse eğer çok böyle severek yapıyorsunuz belki işinizi şu anda. Severek yaptığınız bir iş ve buna inanamıyor olabilirsiniz. Yani nasıl bu kadar uğraştım ve sonucunda sevdiğim bir işi yapıyorum. Yani belki bir sınava girdiniz, çok güzel bir sonuç aldınız, karşılığında sevdiğiniz işi yapıyorsunuz. Ya da şu olabilir, aşk hayatınızla ilgili çok uğraştınız, çok hani bayağı mücadele verildi, emek verildi, ayrıl barış bir ilişki vardı. Finalde artık o kadar güçlü, o kadar güzel böyle geçmişi olan köklü bir ilişkiydi ki finalde artık bir araya geldiniz. Buna inanamıyor olabilirsiniz. Ben burada çok mutlu ve gerçekten enerji anlamında kendisini iyi hisseden bir akrep burcu arkadaşımı gördüm diyebilirim. Peki devam edelim bakalım. Farklı akrep burcu arkadaşlar için. Yıldız kartı, kule kartı. Hayatınızda bir şeyler önümüzdeki dönemlerde değişecek diyor kartlar sevgili akrepler. Yani önümüzdeki günlerde sizin için birçok şey eskisi gibi olmayabilir. Eskisinden daha farklı olabilir. Ve bu kötü anlamda değil, çok olumlu anlamda değişikliklere hazır olun diyor. Ama bir taraftan da bu değişimle birlikte kişiliğinizde bir şeyler değişeceği için veya olması gerektiğinden daha olumsuz bir şekilde etkilemesin. Yani karakterinizde büyük bir değişiklik olmasın diyor. Ne bulunduğunuz yerle övünün ne de yerinin diyor. Bir süre olduğunuz yeri anlamaya ve bulunduğunuz süreci hazmetmeye çalışın diyor. Burada böyle bir akrep burcu arkadaşım enerjim tuttu. Devam edelim bakalım. Burada bir şeylerin sonuna gelmiş bir akrep burcu arkadaşım var. Gerçekten ya birinden ayrılmak zorunda kaldınız. Bir aşk ilişkisi olabilir bu. Ama hala daha düşünüyorsunuz. Ayrılmasaydım ne olurdu? Diğer alternatifi seçseydim ne olurdu? Yanlış bir şey mi yaptım? Yanlış bir karar mı verdim diyorsunuz. Kartlar diyor ki biraz da olması gereken buydu. Süreç buydu. Sürece inan, sürece güven diyor. Bu belki de sizin bir sınavınızdı. Bir şekilde bu ayrılık yaşanması gerekiyordu. Burada ya da bir Üçüncü kişi, farklı bir kadın nedeniyle bir ilişki bitti. Yani siz bunu belki çok sonradan öğrendiniz, geç öğrendiniz ama öğrendiğinizde de artık böyle bir şey devam etmek istemediniz. Önümüzdeki 4 günlük veya 4 haftalık dönemde bu konuyla ilgili bir aksiyon yaşayabilirsiniz olarak gördüm. Yani şu durumu belki de yeni yeni yaşayacaksınız. Bu köşeye sıkışmışlık hissi ya da birden bir gizli gerçeklerin, sırların ortaya çıkması durumunu önümüzdeki günlerde yaşayacak olabilirsiniz. Bu haftanın gündemi biraz da bu konuda, bu anlamda böyle geçecek diyebilirim sevgili akrepler. Öyle bir arkadaşımın enerji tuttu. Peki devam edelim bakalım. Ay, burada çok güzel bir aşk ilişkisi var. Çok böyle odaklanılmış, emek verilmiş ve gerçekten sevgiyle büyüyen bir ilişki bu. Hani kavga ettiğiniz zaman dilimleri ya da birbirinizle tartıştığınız zamanlar sizin dışınızda gelişen olaylarda bile çok az olabilir. Bir elin 10 parmağını geçmiyor olabilir yani. O yüzden öyle mi deniyordu o laf? <laughs> İnşallah yanlış söylemiyorumdur. O yüzden gerçekten ben burada çok sevgi dolu bir ilişki görüyorum. Bir kadın sizin aranızı bozmaya çalışabilir önümüzdeki günlerde. Bunu deneyebilir. Bu konuyla ilgili kartlar böyle bir mesaj verdi bize. Buna biraz dikkat etmenizi öneriyorum. Onun dışında çok güzel, çok köklü bir ilişkiyle böyle bir bağ gördüm, enerji gördüm diyebilirim. Evet, devam edelim bakalım. Ay kartı. Ya burada bir belirsizlik var. Bu belirsizlik bitiyor, kalkıyor ortadan. Ama bu belirsizlik ortadan kalkana kadar da siz de yani ortadan ikiye ayrılıyorsunuz. Şimdi sizin çok merak ettiğiniz bir şey var. Biriyle ilgili, bir konuyla ilgili. Yani bunu diyorsunuz, ben öğrenmeden kaç gece daha uyuyacağım acaba? <laughs> Gerçekten çok merak ediyorsunuz ama kartlar diyor ki bunu öğrenmeniz için belki de doğru zaman gelmedi henüz. Bu haftanın şöyle bir 5. gününe bir dikkat edin bakalım. Bu haftanın sonlarına doğru bu durumu öğrenebilirsiniz. Bu konuyla ilgili gelişmeler yaşanabilir. Peki şuna bakalım. Bu mesaj, bu merak ettiğiniz şey sizin beklediğiniz gibi bir şey mi? Tahmin ettiğiniz gibi bir şey mi? Ya öğrenmeli misiniz gerçekten de? Ne öğreneceksiniz? Bir ona da bakalım. Çok merak ettiğiniz bir şey var sizin. Ya belki bir sınav sonucu, biriyle ilgili bir sır. Belki partneriniz sizin dışınızda biriyle konuşuyor mu, ediyor mu? Onu merak ediyorsunuz. Çok merak ettiğiniz bir şey olduğunu gördüm ben burada. Ya biri sizi engelledi büyük bir ihtimalle. Ve o kişi hakkında ulaşamıyorsunuz, bilgi alamıyorsunuz. Yani ya da birinden çok hoşlandınız ama hayatında biri var mı yok mu anlayamıyorsunuz bir türlü. Anlayabileceğiniz bir şey de yok. Hani ortak bir bağlantı hiçbir şey de yok. Bunu öğreniyorsunuz diyor kartlar. Ama bu insan bunu niye gizlemiş sizden biliyor musunuz? Yani siz bakalım ne yapacaksınız? Merak edecek misiniz? Hani bütün bu belirsizliklere rağmen devam edecek misiniz bu kişiyle olan iletişiminizde? Biraz da bunu merak etmiş. Hiçbir şey de bilmiyorsunuz bu kişi hakkında. Nasıl bir iletişimse bu. Böyle bir durum gördüm diyebilirim. Sevgili akrepler, sizin için böyle gördüm.